Ve bugün arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle de babamın bütün öğrencilerine çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani 63 abone yaptılar beni arkadaşlar. Onlara çok teşekkür ederim. Arkadaşlar 63 abone. Özel arkadaşlar görev yapacağım. Şuradaki yani yapabildiğim kadar görev yapacağım. 15 dakika boyunca bu görevleri yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk görevimizi yapmaya çalışalım. İlk görevimiz arkadaşlar bir 5 maç kazan.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar işte.
So awesome.
Arkadaşlar şey.
Let's see what's buzzing.
Arkadaşlar ne diyeceğim bilmiyorum.
So awesome.
Arkadaşlar bu maçta birinciyiz.
So awesome.
Arkadaşlar ben acayip güçlüyüm.
Let's see what's buzzing.
Kazandık zaten.
Can you be more annoying?
Evet arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar.
Be cool.
Bunu da kazanırsak arkadaşlar bu maçı da kazanırsak görev bitiyor. Arkadaşlar o görevle de mega kutu açacağım.
Ahoy, mateys.
Arkadaşlar bununla birlikte karakter çıkarsa başka bir videonun konusu. Yani işte arkadaşlar işte yani arkadaşlar neden bunu bugün çekmedim falan demeyin arkadaşlar yani. Çünkü arkadaşlar başka bir videonun konusu o. Bu görev yapma videosu arkadaşlar. Bir tane görev yapma videom vardı. Ama onda da çok eskiydi. İkinci videom. Arkadaşlar bakın görevleri size bir göstereyim. Arkadaşlar görevlere geliyor. Görevlerimiz böyle. Şu kuşatmayı yapamıyoruz. Evet, arkadaşlar sadece şu 4'ünü yapabiliyoruz. Şu 5 tanesini yapabiliyoruz arkadaşlar sadece. Arkadaşlar bu arada 4 seviye bir nasıl? Arkadaşlar ben bazı daha bir seviyeyken 21 rütbe yaptım, sonra 2 seviye yaptım. Bazı.
O kadar arkadaşlar, o kadar şey. Öyle bir oynamışım, öyle bir kazanmışım ki arkadaşlar bazılar. Arkadaşlar bizde bende böyle şeyler olabilir. Yani yok yok sen delisin falan demeyin. Yani biliyorum biraz garip. Arkadaşlar bu kadar kolay yapılan bir şey değil. Arkadaşlar maçımda geçtik arkadaşlar, yanındaki kişi Piper çok büyük sıkıntı.
Let's see what's buzzing.
<laughs> Bye. Arkadaşlar hadi ben gidiyorum, bay bay. Tamamlandı arkadaşlar. Arkadaşlar ben başka bir göreve geçip geliyorum. Arkadaşlar mega kutuyu açtım, bir şey çıkmadı zaten. Yani arkadaşlar şimdi bir sonraki seviyeye atlamak için arkadaşlar 500'lük bir görev yapıyorum. Tabi bu bütün videomu alırdı. Bu görevler çok zor çünkü. Bu tür görevler genellikle çok zor oluyor. Arkadaşlar bana pen bile çıksa razıydım arkadaşlar. O kadar çok karakter seviyorum. Arkadaşlar bu aksesuar böyle çok işe yarayabiliyor. Arkadaşlar ya ben öldürecektim onu. 24 düşman yok etmem lazım. 24 düşman yok etmem. Ben aldım, tamam. Birini ben aldım. Şu tiki almak zor. Tik Pro. Arkadaşlar kendimi ben yani bir yere koyuyorum. Ortaya koyayım arkadaşlar. Yoksa kendi şeyimizi göremiyorum. Ben kendi yıldızımızı göremiyorum. Şimdi şurayı göremiyorum. Arkadaşlar kendimi şuraya tamam. Arkadaşlar sadece bir kişi öldürdüm ve kaybediyorum. Arkadaşlar ben bu yüzden böyle yapmadım. Yeniliyoruz diye bu görevi sonlara sakladım. Yapmayacaktım ama yani.
Arkadaşlar ben 9 düşman yok et görevini yaptım. Şu Squeak aldım. İyi gider diye belki ama iyi gitmedi. Gayet kötü gitti. Maçımıza geçtik. Ve ne? Vene. Kene gibi ama vene. Kene vene, vene kene. Ha çene. Çene. Bu sefer de kene oynuyor. Çene bizim çenemiz. O zaman çene nerede? Arkadaşlar bu videoda 100 abone olursam nasıl bir challenge yaparım biliyor musun? Sesimi değiştirerek veya hiç konuşmadan video, yani işte yani videodan challenge. Başka hiç konuşmayacağım. Gıdım konuşmayacağım. Konuşmama challenge değil de bence sesimi değiştirerek konuşma challenge daha iyi. Çünkü çok zor. Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar Edgar iyi gider diye düşündüm. Ama iyi gitmedi.
I could do this if I wanted to.
Hadi. Hadi. Tamam atladım. Arkadaşlar atladım, orada herkes öldürecek birbirini. Atladım. Şu anda efsane durumum efsane.
I'm lagging.
Arkadaşlar Penny'in yanına atladı. Abi. Arkadaşlar hemen öldüremedik ya.
Back on the grind.
Arkadaşlar o ekran gözüktüğü anda şey yaptım. Düşün. Maçı başlattım.
I could do this if I wanted to.
Hızlı basma sadece. Hızlı basmak yani. Arkadaşlar ben biraz gerçekte de hızlıyım. Matematiğim de iyi. İşte hızlı da bir şey. Parmağım bakın. Parmaklarım da hızlı birazcık. Arkadaşlar burada Edgar'ın aksesuarı yanlış. Aksi yanlış. Aks. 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 Arkadaşlar tamam, Edgar'ın aksını seçtim. Aks diyorum.
This is so lame.
Abi aks ne?
Arkadaşlar oyun takıldı galiba. Arkadaşlar ben yanlış bir şey yaptım. Arkadaşlar birinciyiz. Birinci. Arkadaşlar benim birazcık fazla gitti.
You can't make me.
Ne haber arkadaşlar? Arkadaşlar videoyu kestim.
This is so
Videoda değilim.
When the going gets rough,
It's tough. Arkadaşlar running is tough. Tough is rough. Running is tough. Running is rough. Rough is tough. Abi biz ne yapıyoruz burada?
When the going gets rough, it's tough.
Iy.
Not cool. Don't be salty.
Iy. Iy. Arkadaşlar ıy mi desem, ıy mi desem, ey mi desem bilmiyorum.
I'm shook.
Hey. Hey.
This is so lame.
Arkadaşlar şöyle mi oynasın? Arkadaşlar tablet ters çevirip oynadığımı düşünüyorum. Arkadaşlar tablet ters çevirip oynadığımı düşünsenize.
You can't make me.
Abi onun challenge'ı gelmesin artık yani. O kadar zor olur ki.
Boring.
Ey. I, I, O, I, A, I, I. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar ve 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 ve. O tarafta bir kutu alalım. Arkadaşlar Edgar burada efsane gider.
Wow, you're so awesome.
You can't make me. Back on the grind.
Ne? Bu ne abi ya? Abi bu ne?
Yikes.
Abi Edgar. Edgar. Uf, yok. Abi ben bunu genellikle kırıyorum. Hangi karakterde olursa olsun. Tabii Edgar birazcık şey
Lol.
gibi. Alırım ben seni, alırım, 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel lan buraya. Korkutma ay.
Don't be salty.
Korkutma Primo.
So unfair.
Bye bye bye.
You can't make me.
Arkadaşlar birazdan video bitecek. Arkadaşlar kalp var.
You can't make me.
Arkadaşlar harita kesin yukarıdan bakınca çok güzeldir ya. Bu tarafı kötü kalp, bu tarafı iyi. Kötülük kalbi. İyilik kalbi. Kötülük kalbi. Abi kaç, ben burada olmam. Arkadaşlar Squeak benim için zor eder. Tamam, Edgar'lar Squeak ya bana. Edgar'lar beni fena alır.
I'm lagging.
Evet. Abi o Squeak ona nasıl geçti diyecektim. Gokula yoğurt haber zannettim. Arkadaşlar aldım Squeak.
Whatever.
Uf.
Back on the grind.
Bittiniz oğlum. Ama my kua.
Don't touch the scar.
Arkadaşlar bizim 9, o da 9. Bizim 10, o 9.
Don't touch the scar.
Wow, hardcore. Leave me alone. So unfair.
My Exo. Arkadaşlar affedersiniz, videoda olduğumu unuttum. Arkadaşlar video biraz fazla uzun sürdü. Biliyorum.
This is so lame.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.